Aa, Ali, az önce giden uçağı gördün mü?
Evet ya, gördüm, çok güzeldi değil mi?
Hadi gidip ona bakalım hadi.
O bilmiyorum ki. Nil, yolun ortasından gitme, kenara gel.
Tamam Ali.
Hayda, bu ağaç da yolun ortasında.
E tamam, tek tek geçelim, hadi gel.
Tamam. Oo, bayağı büyük bir yolcu uçağı bu.
Ha, nereden anladın yolcu uçağı olduğunu?
Baksana, sıra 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 bir sürü penceresi var ve içeriden de koltuklar gözüküyor. Yolcu uçağıdır.
Aa, benim karnım acıktı Ali. Hadi bir şeyler yiyelim.
Oh, benim de ya.
Ha, bak hamburgerci. Hamburger yiyelim mi?
Tamam olur, hadi.
Hadi.
Hadi gidelim.
<laughs> Tamam. Aa, kırmızı. Duralım. Ah, yeşil. Hadi Ali. Tamam, geçiyoruz.
Selam, biz geldik. Aa, selam dostum, ne haber? Uçağa bakmaya gelmiştik Nil'le. Sonra karnımız acıktı. Hamburger yemek istedik. Değil mi Nil?
Evet, bayılırım hamburgere.
Hemen hazırlıyorum. <laughs> İşte geldim, buradayım. Ben bu işte ustayım. İşte tepsimiz burada. Bir ve ikinci hamburgerimiz. İçecek ne alırsınız arkadaşlar?
İki ayran lütfen.
Tamam, anlaşıldı. Bir ve iki ayran.
Aa, çok lezzetliymiş.
Evet, benim ayranım da geldi işte. Oo, çok lezzetliymiş.
Evet, iyi ki geldik. Hamburger sağlıklı olmasa da ayran çok sağlıklıdır.
Evet, sağlık için, ayran için. <laughs> Evet, hoşça kalın.